Peki hocam bizim eşleşmelerimizden Slovakya Kosova tarafında.
Hı.
Aslında en çok konuşulan Slovakya'nın Kosova'yı yeneceği ama Slovakya'dan ziyade bence Kosova da kötü bir takım değil. Başarılı bir takım olduğunu düşünüyorum yani. Onların da hatta şöyle ekrana getireyim oyunlarını. Yani İsveç'i yenmiş bir takım 10 kişi baktığımızda İsviçre ile berabere kalmışlığı var. Slovenya'yı yenmiş bir durumda deplasmanda. Yani bence gayet formda bir takım olduğunu düşünüyorum.
Ben
Ya herkes Slovakya diye düşünüyor da.
o maçta favori olduğunu düşünmüyorum. Yani çünkü Kosova futbolu çok çıkıştı. Onlar da aynı şekilde.
Evet.
Yani biraz önce söylediğim gibi yani bugün baktığında Romanya futbolu, Kosova, işte Slovakya, Slovenya buna söyleyebiliriz. Onun dışında yani Arnavutluk, birçok takım var artık böyle eskisi gibi yani favorisi ağır eşleşmelerde yani karşılarına kim çıksa işte bir İngiltere, bir İspanya, bir Hollanda, bir Belçika, bir Avusturya gibi takımlar olsa hadi tamam diyebilirim ama şu anda Slovakya ile Kosova eşleşmesinde Slovakya kağıt üzerinde önde olabilir, kağıt üzerinde favori görünebilir ama ben Kosova'nın kolay bir lokma olduğunu düşünmüyorum ki son dönemlerdeki maçları bir kere az gol yiyorlar, az pozisyon veriyorlar.
Evet.
Takım savunmasında bayağı etkililer. Baktığında çok başarılılar. Yani Kosova'nın nüfusu herhalde 1 milyon falan yani. 1 ya da 1,5 tahminim. İyi bildiğim için Kuzey Makedonya'da devamlı gidip geliyorduk yanda. Lig kalitesi çok yüksek değil. Yani herhalde tamamına yakını yurt dışında oynuyor. Başta Vedat Muriç olmak üzere.
Evet.
Yani çok başarılılar. Ülke futbolunu getirdikleri nokta inanılmaz derecede iyi bir nokta. Diyorum ya yani bizim 85 milyon nüfusumuz artı buna da bir 20-30 daha 20 milyon daha gurbetçi işte dünyanın her tarafında sayarsan 100 milyonun üzerindeki o nüfusta ve bu kadar zenginliğimizde aslında geldiğimiz nokta bizim yani Dünya Kupası'nı almamız gereken bir seviye olması lazım. Bunu net söyleyeyim.
Bunu da sormak istiyorum hocam. Biz şu an sizce A plus seviyesinde miyiz ülkeler arasında? Yani A plus mı, A mı, B plus mı? Ne seviyedeyiz sizce?
A plus olması seviyesi açısından şöyle olması lazım. Bizim bir kere bütün organizasyonlara arka arkaya katılmamız lazım. Şimdi 2026'ya katıldıktan sonra 28 Avrupa Şampiyonası'na kesin olman lazım. Daha sonrasında 30.
32-34 2 sene aralıklarla bu birbirini takip ediyor. Ve milli takım düzeyinde oyuncu bazında, kendi ligimizin bazında seviye atlamamız lazım. O zaman A plus olursun. Ama biz B görünümlü, A görünümlü B'yiz şu anda. Benim gördüğüm. Onu ancak geldiğimiz noktada bu tip organizasyonlarda ki bu uluslararası organizasyonlarda devamlılığımız olması lazım. Ve bu devamlılığımızı takımlar bazında başarıyı yakalayıp lig kalitemizde takım bazında, oyuncu bazında arttırarak o seviyeye gelmemiz lazım. Şunu da belirteyim. Mesela Dünya Kupası 48 takımla oynanacak değil mi?
Evet.
Şimdi oynanacak bu 48 takımlı bir turnuvada maçlar çok adaletsiz bir kura çekimi olabilir. Onu söyleyeyim. Yani şimdi Asya tarafı var, Amerika tarafı var. Değerlendirdiğinde işte Arap Yarımadası var. Var da var yani. Bu takımların eşleşmeleri birbirleriyle geldiği zaman maçlarda 7-8-0, 5-0, hatta 10-0 falan olabilecek maçlar olabilir. Onu söyleyeyim. Dünya Kupası'nda eşleşmelerde özellikle grup aşaması eşleşmelerinde çok değişik bir kura çekiminde çok güç dengesinin nasıl söyleyeyim çok ayarsız olacağını söyleyeyim yani.
Ayarsız olacağı.
Bir taraf yani 10'sa öteki taraf 3'lerde 2'lerde kalabilecek. 9'sa işte 4'lerde falan kalabilecek. O tip maçları çok göreceğiz. Ne zaman göreceğiz? 2026 12 Haziran ve sonrası Allah nasip ederse.
Vallahi hocam ben de hala çok heyecanlıyım gerçekten.
Yani böyle bir turnuva geçireceğiz. Çünkü takımları değerlendiriyorum. Bir sürü takım bakıyorum. Yani Dünya Kupası'nda gelemeyen, işte Avrupa'nın mesela çoğu gelemeyen <laughs> takımlarından daha kötü takımlar olacak. Veya işte Latin Amerika'nın Güney Amerika'nın tarafından gelemeyen takımlardan daha kötü Arap Yarımadası'ndan gelen takımlar olacak. Veya Asya'dan neyse. Baktığım zaman değerlendirdim onları. Yani çok farklı bir şey olacak. Dengesiz bir maç programı olacak yani.
Hocam hafif hafif yorumlardan devam etmek istiyorum ama izleyicilerimize de bir hatırlatma yapmak istiyorum. Henüz kanalımıza abone olmadıysanız abone olarak bizlere destek verebilirsiniz. Yayını beğenerek de bize destek verebilirsiniz. Süper Chat özelliğimiz de açık. Süper Chat'ten de bizlere destek verebilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Parker Schnabel demiş ki Türkiye rahat geçer 3-0 demiş. Erkan Bey diyor ki Oktay Hocam otoriteler Romanya Türkiye maçında kimi favori gösterir demiş.
Yok.
Ayrıca eklemiş. Oktay Hocama yardımcı olan arkadaş ile ismini bağışlarsa tanışmak isteriz. Adım Taylan. Çok teşekkür ederim sorduğunuz için de. Hemen sorusuyla devam edelim hocam. Oktay Hocam otoriteler Romanya Türkiye maçında kimi favori gösterir?
Otoriteler, biz de otoriteyiz şu anda. <chuckles> Favori Türkiye tabii ki yani. Net. Bunu
Kimle eşleşirse eşleşsin bence orada hocam Türkiye favori.
hiç fark etmez de aynı şekilde. Yani Türkiye'nin zaten kağıt üstündeki favori durumu bugün grupta İspanya kurasını çekmeseydik biz direkt giderdik. Şansımıza dünyanın en iyileri demiyorum.
En iyisi geldi. En iyisi.
En iyisi çıktı. Yani bu adam Dünya Kupası'nın direkt favorisi. Yani bu takım. Ve onu çektik biz. Ya bir şanssızlığımız bu oldu bizim. O yüzden bizim şu anda Allah göstermesin bir olumsuz durumda, gidememe durumunda en büyük şanssızlığımız bu kura çekimde İspanya'nın çıkması olur ki bunu aklımıza ve konumuza bile getirmiyorum. <chuckles>
Yok yok hocam. Her türlü gideceğiz inşallah artık. Hocam ben şunu da sormak istiyorum.
Yok.
Size de sormak istiyorum. İzleyicilerimize sormak istiyorum. Ya bizim şöyle bir geçmişimize baktığımızda playoff'larda gerçekten başarısızız. Yani şu an ekrana da getirdim zaten geçmiş playoff'larımızı.
Hı hı.
2003 aynı şekilde 2005, 2011, 2022 zaten en üzüldüğümüz anlardan bir tanesi de Burak Yılmaz'ın penaltı kaçırdığı. Siz ne düşünüyorsunuz? Playoff'larda bu sefer şansımızı %100 kırar mıyız? Nasıl ilerleriz? Yani gerçekten büyük bir şanssızlık vardı milli takımımızın her zaman başında.
Yani bir öncesi işte İsviçre eşleşmelerinden sonrasını söylediğimde ağır favorilerden, yani Hırvatistan'ın en iyi olduğu, en formda olduğu dönemlerde Hırvatistan takımı, yani İspanya kadar değil ama işte İspanya'ya yakın bir Hırvatistan'la eşleştik. Yani gerçekten zor bir şeydi. Portekiz'de eşleşmesi de evet o da aynı şekildeydi. Yani iki tarafta kağıt üzerinde favori olan taraftı ve favoriler kazandı. Ama onun dışında eskiye gittiğimiz zaman da işte 2005 yıllarına gittiğimizde işte İsviçre maçları, orada mesela kötü oyun diye hatırlıyorum baktığımda. Aynı şekilde Letonya ağır favoriydik. Yani Letonya takımının herhalde en büyük başarısı Bu olabilir. Yani tarihindeki en büyük başarısı bizi eleyip gitmesi olurdu ki o odur.
Evet.
Onun dışındakiler de zaten elediğimiz maçlar ki baktığında Avusturya maçları, işte İrlanda'da biz vardık, 2000 Avrupa Şampiyonası. Yine Avusturya'da 2002 elemelerde yine biz vardık. Onun dışında dediğim gibi yani şu tabloda biz playoff'larda yani olmama ihtimali, futbolun mucizesi dediğimiz olay 2006 4'tü yanılmıyorsam Letonya şeyiydi.
Facia.
Portekiz'de düzenlenen herhalde Dünya Kupası'ydı.
Evet.
Avrupa Şampiyonası pardon. O mesela o maç yani çok üzücü. Onun dışındakiler değildi yani. Hele son iki Hırvatistan ve Portekiz playoff'ları bizim yani çektiğimiz, karşımıza çıkan en formda o dönemki ki mesela şu andaki Hırvatistan çıksa karşımıza değil. Aynı şekilde Portekiz'de şu dönemde bile o dönemdeki gibi yani biz o şey değildik. Şimdi daha iyi durumdayız. Bizim şu anki çektiğimiz kura geldiğimiz durum yani söylemek istemiyorum onu, çantada keklik gibi duruyor ama oynamadan da olmuyor. Biraz önce onu anlattık. Oynamamız lazım ve sonsuz bir şekilde disiplinli oynamamız lazım. O yüzden çantada keklik olarak görürsek Letonya'da yaşadığımızı yaşarız. Yani bu uyarıyı mesela buradan böyle yapabiliriz. Letonya'da yaşadığımız o faciayı Romanya'da yaşarız. Ama ben buna inanmıyorum tabii. Ama futbolda da bu var. Bunu da muhakkak milli takım yetkililerimiz, milli takım oyuncuları bunun bilincinde. Çünkü bu maçın telafisi yok. Ve telafisi olmayan bir maçta kesinlikle en ufak bir hataya bile yer olmayacaktır. Değerlendirmemiz bu.
Hocam devam ediyorum. Ben aslında şu an bu tabloya bakınca aklıma geldi. Şu anda günümüzde şey kalmadı artık. Deplasman gol kuralı kalmadı. Şu an tabloya baktığımda İsviçre Türkiye maçında ilk maçı 2-0 kaybediyoruz. İkinci maçı 4-2 yeniyoruz ama deplasman golü kuralından dolayı maalesef gidemiyoruz. Şimdi bakınca böyle bir içim cız etti. Yani eğer o deplasman kuralı olmamış olsaydı belki maç uzayıp biz şu anda Dünya Kupası'na gitmiş olacaktık ki o dönemi de hatırlıyorum. Türkiye'ye çok büyük cezalar yağmıştı. Bayağı kıyamet kopmuştu.
Bir de sanırım yanlış hatırlamıyorsam o zamanki FIFA başkanı da İsviçreliydi ve Türkiye'ye ağır ağır cezalar getirdi diye hatırlıyorum. Ondan sonra toparlamamız zor olmuştu. Yani burada ekstra ama üzüldüğüm belki Portekiz milli maçı. Orada Burak Yılmaz o penaltı atmış olsaydı, ya tabii şimdi şey yapmak istemiyorum asla. Kendisi zaten o maçtan sonra dedi ki ben daha formayı giyemem, çok ağır geldi bu bana. Yani çok üzücü ya ama bu milli playoff, bu playoff'un bizim için artık işleri değiştireceği bir playoff olacağını düşünüyorum hocam. Avrupa'ya büyük başarı getirecektir diye düşünüyorum. Bir de şunu sormak istiyorum. İzleyicilerimize de sormak istiyorum. Sizce playoff maçı hangi şehirde oynanmalı? Hocam sizce hangi şehirde oynanmalı playoff maçı? Yani şimdiye kadar baktığımız maçlara göre.
Valla yani İzmir'de bayağıdır oynanmıyor galiba. İzmir'de olabilir. İzmir stadı da çok böyle hoş, çok güzel.
Evet.
İzmir seyircisi de futbola aşıktır. Bursa'da oynandı zaten. Samsun'da da oynandı diye düşünüyorum en son playoff'ta. Yani bana sorsam mesela ben İzmir derim. Hem böyle
Hocam benim için de Konya geçiyor ya. Ben de Konya'yı istiyorum. Niye bilmiyorum. Orası sanki bize çok şanslı geliyormuş gibi geliyor.
Konya İspanya maçı nerede oynanmıştı?
Konya'da. Öyle değil.
Konya'da oynanmıştı.
<laughs> Yok öyle. <laughs> Pardon, doğru düzeltiyorum. Haklısınız hocam.
Ama Konya'da şey maçı da oynanmıştı. 2016 yanılmıyorsam ya da 18 miydi? Selçuk İnan'ın İzlanda maçı.
Aa evet, free kick.
89'da attığı frikik muhteşem bir gol. O da orada oynanmıştı yanılmıyorsam. Ya nerede oynanırsa oynansın fark etmez. Bizim alacağımız maç inşallah iyi olur ve alacağımıza inanıyorum ben. Romanya karnemiz kötü bu arada. Romanya
Evet, onu da şimdi soracaktım hocam size. Romanya karnemiz aslında bayağı kötü gözüküyor ama geçmişe birazcık bağlı herhalde.
bayağı
Bu Hagilerin olduğu dönemlerde çok fazla karşılaştığımızı düşünüyorum.
tabii Romanya, biraz önce dedim ya, Romanya futbolu bizden çok çok öndeydi. Özellikle bizim oynadığımız dönemde Romanya milli takımıyla kimse o zaman oynamak istemezdi yani. Net söylüyorum. Çok iyi bir milli takımları vardı. Ve o dönemlerde alınan skorlar bunlar. Ama tabii istatistik bunu gösteriyor. Baktığında 5 galibiyet, 7 beraberlik ve çok fazla 14 galibiyet. Özellikle atılan gol neredeyse iki katı, daha fazla iki katından. Ya bu istatistikler olabilir, sorun değil. Biz bu istatistiklere bağlı değiliz. Biz Romanya'yı her halükarda biraz önce dediğim gibi bu mantalitede geçeceğiz.
Hocam Romanya'nın en değerli oyuncularını da ekrana getirdim. Şimdi baktığımızda burada benim çok tanıdığım isim yok ama siz muhtemelen birçoğunu tanıyorsunuzdur, biliyorsunuzdur. Burada birinci sırada Draguşin var. O da Tottenham'da oynuyor. Arkasından Ritu geliyor. 12 milyon değeri var. Sonra PSV'li Man geliyor şeklinde ilerliyor. Buradan bize en tehlike yaratabilecek oyuncular kimler olur? Yani kimleri durdurmak gerekiyor? Hangi oyunculara önlem almak gerekiyor?
Yani dediğim gibi takım şeyinde çok şeyler, atletik olarak hem genç hem de iyi oyunculara sahipler. İşte Draguş zaten Tottenham'da stoperde çok etkili oynayan ve çok sağlam bir stoper ve bugün baktığında Romanya futbolunda geçmişe nazaran bu oyuncuları eşleştirdiğinde içlerinde çok sivrilen, çok böyle wow dediğimiz herkesin bildiği bir oyuncu yok. Ama takım bazında baktığımda hepsi başarılı, iyi oyuncular, kaliteli oyuncular ve aşama kaydetmeye, yani level atlamaya müsait oyuncular bunlar. Yani kendi bulunduğu değerlere şu an değer katabilecek oyuncular. Baktığında işte Olaru, Coman, Birlega, Montenau, bunlar hep böyle yaş itibarıyla da ve kendi liglerinde oynadıkları oyun ve futbol takımlarında da yani level atladıktan sonra ucu açık oyuncular. Mesela işte Draguş Tottenham'da oynamasa 25 milyon euro fiyatı olmaz. Ama bir seviyeye gelmiş. Şu anda mesela Monteano'nun 5 milyon euro görünüyor. Ama ucu açık. Çok level değerlenecek oyuncu konumundalar yani.
Değerlenebilecek oyuncu.
O yüzden bunu takım bazında değerlendirdiğinde çok iyi bir takım görüntüsü veriyorlar. Ama tekrar söylüyorum, bu takım görüntüsü kağıt üstünde de sahada da bizi eleyecek bir pozisyon ve durum değil.
Hocam zaten şeyde ekrana getireyim şu şekilde Türkiye ve <clears throat> Romanya'nın kadro değerlerini ekrana getiriyorum. Romanya'nın değeri 86 milyonken bizim değerimiz 478 milyon. Hani ekstra olarak da şunu ekleyeyim. Bizim gerçekten şu an dünya starı oyuncularımız var. Kenan'ı var, Arda'sı var, Hakan'ı var, Uğurcan'ı var. Say say bitmiyor yani. Gerçekten dünya starı dediğimiz isimler bunlar.
Ya şimdi bizde de mesela işte level atlayacak Romanya'daki nasıl var işte saydığım oyuncular, işte Draguş 23 dedik, işte Montenegro 5 milyon gibi görünüyor. İşte mesela bizde en son işte golü atan Deniz var. Deniz Gül Porto'da.
Evet.
Level atlayacak pozisyonda işte Can Uzun var. Can işte belli seviyeye geldi. Oradan da çıkış yapacak. İşte Atakan aynı şekilde tabii geldi.
Karazor, evet.
İşte Salih Dortmund'da zaman zaman oynadığı bir seviyeye geldi ama bir türlü o eşiği atlayamadı. Yani level durumuna geçemedi. Yani kendi takımda takımımızı saydığımızda kadroyu işte Uğurcan, Zeki, işte Mert Müldür, Meri, Abdülkerim, İsmail, Hakan, işte Arda, Kerem, Barış, Oğuz'un dışında Romanya'nın kendi as oyuncusu, oynadığı oyuncu bazındaki pozisyondaki oyuncular bizde kadroya giremeyen, oynayamayan, forma bulamayan oyuncu konumunda.
Evet. Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani o yüzden olayın her neresinden bakarsan bak bizim Romanya'yı eleyemememiz bizim ayıbımız olur.
Evet, evet.
Ama futbolda var mı? Var. Bu ayrı bir şey. Ama sen gerekli oyunu sahaya yansıt, gerekli mücadeleyi yap. Kötü oynadığın anda bile iyi koşu yap. Romanya'yı elersin. Benim mantalitem bu. Bizim sadece o gün şartları, o günkü durumda kendi içimizde, kendi bünyemizde, kendi problem içeride yaratmazsak, yani kendi kendimize mahvetmezsek hiçbir şey olmaz. Standart bir şekilde gidelim, problemsiz bir şekilde maça hazırlanalım, çalışmamızı yapalım. Hiçbir şey olmaz. Federasyon da ona göre rahat dursun, rahat hareket etsin herkes. Hiç kimse şey yapmasın.
Bence de. Bence de.
Lütfen biz şu Dünya Kupası'na bir el birliğiyle gidelim lütfen. Anlatabiliyor muyum? Benim
Sinan Bey de diyor ki size aynı şekilde katılıyor. Bütün izleyicilerimiz katılıyordur zaten hocam. Ne Romanya ne de diğer taraftan gelecek Kosova veya Slovakya bize rakip olamaz. Dünya Kupası'na gidemezsek ayıp olur bu jenerasyona demiş.
Evet, kesinlikle ayıp olur. Yani oyuncularımız da bunun farkında zaten. Yani uluslararası platformda oynuyor hepsi. Bugün saydığınızda Şampiyonlar Ligi yarısından fazlası Şampiyonlar Ligi'nde oynuyor. Yani ve Şampiyonlar Ligi bu dünyada, Dünya Kupası da dahil bana göre en zorlu, en zevkli, en kaliteli organizasyondur.
Evet. Organizasyon.
UEFA nezdinde yapılmış organizasyon olarak. Burada boy gösteren adam için Dünya Kupası'nda işte karşısına gelen takımlar gittiğimizde inşallah çerez gibi gelecek yani. Onu anlatmaya <laughs> çalışıyorum. Biz en zor kısımdayız. Zaten hangi gruba düşersek düşelim statü gereği zaten oradan çıkarız. Yine aynı statü yapacaklardır herhalde. Dörtlü gruplarla yapacaklardır. İlk iki çıkıyordur diye düşünüyorum. Oradaki statüyü tam bilmiyorum, yayınladılar mı bakmadım ona da.
Hı hı.
Dörtlü gruba geldiğinde iki tanesi muhakkak bizim yine dişimize göre olacaktır. Bir tane bir dişli rakip çıkabilir gruplarda. Orada elimizi kolumuzu sallayarak çok rahat yine çıkarız. Ama dediğim gibi bu rakipler mesela Kosova, Slovakya, işte Romanya üçleminde bir grup olsa Dünya Kupası'na gittiğimizde gruptan bu grup daha zor olur.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani kafada bir senaryo çizin.
Tabii, tabii.
Şimdi dörtlü grup düşünün. Dörtlü grubumuzda bu üç takım var, bir de biz varız.